Bak bak tanı yanaşıyor yana bak. Ulan Cevdet emmi ilanı görüyor musun bak? Soba borusu gibi yemin olsun. Hudugusa. Yağmur çay karpuz gibi gibi yuttu.
İyi memlekette yaşıyoruz vallahi. Bunlar bizim köyde olsa nereye kaçacağız? Bunlar çok sakat hayvanlar. Gelzen kirşen de gördüydüm ben.
Ora nere Cevdet emmi?
Bizim Avrupa'da oturduğumuz yerin az yukarı başında, sen bilmezsin.
Hakikat iyi memlekette yaşıyoruz Cevdet emmi, yemin olsun ya. Düşün yani şimdi Cevdet emmi Koca Bayam'ın dibinde anakonda yutmuş deseler. Hatta tükürüp tükürüp bir daha yutmuş deseler. Bu mahluklar bildiğin gibi değil. Mesela yutuyor avı, tükürüyor, ertikliyor, bir daha yutuyor ondan sonra. Geçen bölümde seyrettim. Bir de bu mahluklar var ya, önce avını sarıp sarmalıyorlar, bir sıkıyorlar, hayvanın bütün kemiklerini çoşaştırıp felç ediyorlar.
Neden?
Yuttuktan sonra midede kıpraşmasın diye.
Tövbe bismillah.
Anakondalar avını sindirmek için günlerce hareketsiz kalırlar.
Bak bu huyu da sana çekik. Yemek yedikten sonra söğüt gölgesinde akşamlarda akyüzün yukarı camış gibi yatıyor ya.
Cevdet emmi bak şu goril dedikleri de az sene mi benziyor bilmem. Kafasına bir kasket taksak, yüzünü de az böyle nalet meymenetsiz yapsak aynı sen.
Ulan şimdi çayı suratına çerperim bak. Deyüz!
Bak bak işte aynı. Aynı şu surat işte.
Ulan topanı vallahi kafana vuruyor.